Size bıraktım.
I feel nauseous, believe me.
Kuru azıcık çok büyük bir gitti.
Never had a lot of shit come easy.
Ay yıkadım.
Had to work hard, struggle just to be me.
Komşusu varmış. Diyorum ya. Bir tık karabiberimi koyuyorum.
Had to rise up just so they could see me.
Gayet güzel. Başlayalım. Ay.
Did what I had to do just to.
Hesapta bugün saat 3'e kadar uyuyacaktım. Yalan olduk. Ben neden randevumu pazara aldım asla bilmiyorum. Yani nasıl böyle bir boşluğuma geldi. Yok arkadaşlar, asla ayılamıyorum. Neyse şu an evden çıkmamız gerekiyor. Allah'tan gideceğimiz yer çok yakın. 2-3 dakikalık bir yer. Hadi artık çıkalım. Çok kısa zamanımız var çünkü kameram kapanmak üzere maalesef. Keşke gece yatarken şarjı taksaydım. Tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz. Uzun süredir yaptırmamıştım. Biliyorsunuz ben baharda yaptırıyorum. Ve Eylül gibi işte Ekim başı gibi çıkarttırıyorum. Uzun süredir de tırnaklarım böyle. İşte arada sırada takma tırnaklar falan takıyordum. Biliyorsunuz linklerini paylaşıyordum. Onlardan da memnundum. Ancak yine proteze başlıyorum. Bu sefer kalıcı oje yaptırmayacağım. Sadece natural yaptıracağım. Çünkü mağazada da çok fotoğraf çektiğim için, orada da çok ürün anlattığım için storylerde böyle dibi gözüktüğünde falan uyuz oluyorum. Normal yaşantımda bu beni çok etkilemiyor. Ama sonuçta orada bir görsel paylaşıyorum ya, ellerim çok ön planda oluyor. Bir de ders veriyorum. Bu beni rahatsız ediyor. Bir Başak Burcu olarak annemi de rahatsız ediyor aynı zamanda. Bu arada kendime yolluk kahvesi yaptım. Evime 3-4 dakika falan. O yüzden burayı tercih ettim zaten. İlk defa gidiyorum bu arada. Orada elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Bu arada tırnaklarımın şu anki halini de göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi 12 yaşında bir kız çocuğu elleri gibi ellerim şu an. Küt mü yapsam, sivri mi yapsam, işte balerin mi falan ne yapsam hiç bilmiyorum. Aklımda birkaç şey var ama muhtemelen değişecektir. Oraya gittiğimde o an karar vereceğim. Evet, tırnaklarım bitti. Bunları 500 kere izlediğiniz için buraları çekmedim size. Zaten şarjım da yoktu biliyorsunuz. Hemen 2 dakikada şarja taktım. Şimdi şöyle farklı ışıklarda göstermek istiyorum. Biliyorsunuz mağazada çok ürün çekimi yaptığımız için bahsetmiştim. Natural yaptırdım protezi ki dibi çıktığında görsellerde rahatsızlık vermesin bana diye. Asetonla natural protezi çıkarabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. İlk defa geldiğim bir yer Elif Beauty. Buraya Instagram adresini de bırakıyor olacağım. Konumu da çok çok kolay. Hemen şöyle dışarıdan size bir göstermek istiyorum. Bu arada şöyle küçük bir turda attıracağım hemen size. Elif Beauty Salon Instagram sayfasında buraya bırakıyor olacağım. Çok tatlı bir yer. Elif Hanım da çok şeker. Ben öneri üzerine geldim. Çok da memnun kaldım. Tabii evime ve iş yerime yakın olması benim için çok büyük bir öncelik.
Şekli, şemali, eşitlikleri, manikürü hakikaten çok güzel oldu. Biliyorsunuz ben etlerini yiyen birisiyim maalesef. Tertemiz yaptı ellerimi. Çok beğendim. Natural protezi seviyorum. Çünkü istediğiniz ojeyi sürebiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Oje sürmeyi seven birisiyseniz uğraşmayı tırnaklarınızla benim gibi bence natural protezi tercih edebilirsiniz. Bir de mağazada tabii ben çekim yaptığım için, bir de ders verdiğim için ellerim çok göz önünde oluyor. Böyle dibi gelmiş şekilde uzun süre durmak beni de rahatsız ediyor. Neyse, gezmeye devam edelim. Burada da pedikür kısmı var. Çok tatlı bir yer, sıcak bir yer burası. Seveceğinize %100 eminim. Beğenmediğim hiçbir şeyi önermem biliyorsunuz. Bronz avizelerini de çok sevdim. Biliyorsunuz bronz aşkımı. Şu köşeye de bayıldım. Burada çok güzel fotoğraflar çekilir. Şimdi size biraz konumundan bahsetmek istiyorum. Eğer Erenköy'ü biliyorsanız hemen burayı tanıyacaksınız. Vitra'dan dolayı. Vitra'nın tam karşısında size arada götürdüğüm Köfteci Yusuf var ya. Köfteci Yusuf'un tam üzerine böyle plaza gibi bir yer. Lokasyon, ulaşım çok kolay, çok merkezi bir yer. Şurası da minibüs yolu zaten. Elif Hanım'a şunu soracağım bir de, acaba burada kaş alıyor mu kendisi? Çünkü ben bayılıyorum böyle bir yere gelip bütün işlerimi halletmeye. Eğer kaş alıyorsa mutlaka onu da deneyeceğim. Bu hafta içi gelirim hatta. Böyle bir yere gireyim, her şeyimi A'dan Z'ye halledeyim, çıkayım. Tam benlik bir şey. Her şey aradan çıkmış oluyor. Evet, artık diyeceğim başka bir şey yok. Buradan çıkalım. Sonra Rossmann'a gideceğiz. Yeni tırnaklarıma tabii ki yeni oje alacağım. Orada görüşürüz. Yok, ne banyosu mutfakta. Yıkamışım. Ay, yıkadım. Sonra koymayı unutmuşum. Aşkım durulansın diye koydum süzgece. Sonra mama koymayı unutmuşum. Tamam, hadi bay bay. Ya evden çıkmadan önce çocukların mama kabını, su kabını yıkadım. Sularını koymuşum. Mama kabını da süzgece koymuşum durulansın diye. Hemen ben işlemi halledene kadar evden çıkmadan önce o durulanıyor. Sonra yemeklerini koyup çıkıyorum. Yemek koymadan çıkmışım. 2 saattir çocuklarım aç. Barış diyor ki çocuklar çiçek yiyor Nilay diyor. Mamaları nerede? Hey Allah'ım ya. Neyse, şu an otoparktayım. Evin otoparkında. Rossmann'a gitmedim. Çünkü hava yağmurlu, modum düştü. Bir de şu an çok güzel geldiler gözüme, böyle tertemiz. Belki bir iki gün oje sürmem ama hiç belli olmaz benim sağım solum. Akşam belki bir bakmışsınız ki oje sürmüşüz. Sonuç olarak bir yere gidesim gelmedi. Bir de halletmem gereken evde ev işlerim var. Onun dışında yapmam gereken bir edit var. Zamanım az, saat kaç oldu? 4'e geliyor.
O yüzden dedim Nilay dışarıda daha fazla oyalanma, hemen eve geç. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Eve geçiyoruz. Ben geldim. Biliyorum eve gittiğimde görüşürüz demiştim ama maalesef halim kalmadı arkadaşlar. Ertesi günden herkese tekrar merhaba. Saat şu an 6:25. 5 dakika sonra mağazayı kapatacağız ve bu sefer gerçekten evde görüşeceğiz inşallah diye umut ediyorum. Ama Nilay'ın sağ solu belli olmaz. Çünkü niye? Eve gideceğim, yemek yapacağım, ondan sonra ortalığı toparlayacağım. Ondan sonra ütü yapacağım. Dağ gibi bir ütüm var. Hiç bu kadar birikmezdi. Ama işte yetişemiyorum. Gerçekten yetişemiyorum. Bir tık Ramazan'da zorluyor. Yapacak bir şey yok. Az kaldı. Allah'ın izniyle sayılı gün çabuk geçer diyorum. Ve şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Instagram'dan dün akşam sordum. Sizce, hemen bir parantez açıyorum. Haftada bir kendin yap, örgü gibi içerikler geliyor artık kanala. İlki için bu seçimi size bıraktım. Al anneciğim, hemen dışarı çıkayım, sizi rahatsız etmeyeyim. Zara'nın üçlü bir toka seti var, 50 liraya satılan. Onu mu yapayım? Yoksa Stradivarius'un yaptığı, hatta bunu Pull and Bear da yaptı, motifli bir çanta var. Çok tatlı bir şey. Yaz için inanılmaz pratik, böyle alçık çantası. Yoksa onu mu yapalım dedik. Ben şuraya ve şuraya fotoğraflarını bırakıyor olacağım. Bunu aynı zamanda YouTube'dan da sordum. Instagram'dan hemen böyle biliyorsunuz oradaki iletişimimiz çok anlık ve hızlı. Pıt pıt herkes cevaplarını yazdı. Çoğunlukla da çantayı seçtiniz. Ben de hemen kolları sıvadım. İki arada bir derede bugün çantaya başladım. Aslında yarım saatte, hadi hiç örgü mü bilmiyorsunuz, bir saatte bitebilecek olan bir çantanın sadece iki motifini ördüm. Çünkü bugün hem ders yoğunluğumuz vardı hem de müşteri giriş çıkışlarımız zor oldu. Ancak iki tanesini yapabildim. Zaten önce bir tanesini böyle yapacağım, bitecek. Ondan sonra sıfırına videoda sizlerle başlayacağız. Şu an sadece ben şekil olarak renkleri görün, nasıl bir şey ortaya çıkacak onu göstereceğim size. Muhtemelen bu akşam evde onu bitiririm. Yarın sabah da birazcık erken geleceğim ve bunun için bir video çekeceğiz. Onu da bu vlogdan bir iki gün sonra yayınlamış olurum. Hiç bekletmeyeceğim sizleri. Çünkü yaza girmeden böyle renk renk yapın istiyorum kombinlerinize göre. Çok güzel bir model. Çok da basit bir model. 4 motiften bir çanta yapıyoruz. Hadi gelin şimdi bakalım nasıl bir şey olmuş. Çok detay göstermeyeceğim sizlere. Diyorum ya, bir sonraki vloga saklıyorum bunu. Şimdi iki tane motifimi ördüm. Bu toplam 4 tane motif olacak. 4 motiften sonra da bir çanta elde etmiş olacağız. Bu da tersi. İplerim de burada. Knitme'nin kreatif ipleri. Zaten bunu da videoda görüyor olacaksınız. Şimdilik hepinizi öpüyorum motiflerimi de gösterdiğime göre. Evde ya da yarın tekrar mağazada görüşürüz.
Kızlar ben geldim. O kadar acelem var ki anlatamam size. İftara sadece 9 dakika kaldı. Ben sadece şu an çorbamı yaptım. Yeşillikli bir salata yapacaktım ama Barış'ın canı söğüş istemiş. Bir de salatamı yaptım. Domatesimi, salatalığımı doğradım. Onun dışında hemen sizi böyle alıyorum. Şurada eriştem var. Bu erişteyi ilk defa yapıyorum. Normalde bizde anneannem keser erişteyi. Bakın görebiliyor musunuz? Hafif böyle kırmızımsı pembemsi bir erişte. Çünkü domatesliymiş göya. Paketini de göstereceğim hemen. Burada da soğanımı ve kıymamı kavuruyorum. Peki benim bir yandan vlog çekmem tam takdir edilesi değil mi? Hemen göstereyim arkadaşlar. Şöyle A101'den aldım bunu. Hemen bakalım neymiş? Kemal Öz diye bir marka. Domatesli erişte diye geçiyor. Yedikten sonra size puanımı bildiriyor olurum. Allah kahretmesin. Hemen bunu toparlamam lazım. Azıcık minnacık. Yanmadı da dibi tuttu diyelim. Çıkan dumana bakar mısınız? Çok azıcık dibi tuttu ya. Abartılacak bir şey yok. Salçamızı alalım. Ay şu hareket var ya, şu hareket. Bu hareketi yapmamak gerekiyor. Çok kötü bir alışkanlık. Tabii benim tencerelerimin canı çıktığı için artık yapıyorum. Hemen bakalım 8 dakika oldu mu? İyice salçam kavrulsun. Eriştemi süzeceğim. Heh, niye orayı çevirip konuşuyorum? Benim ne yapmam lazım biliyor musunuz? Şuraya güzel bir yer bulmam lazım diyordum ki buldum, bence çok güzel oldu. Peki benim bu enerjim ve mutluluğum, ya vallahi hiç sıradan bir gün yani, öyle bir şey de olmadı. Hatta yorucu da bir gün geçirdim. Sanırım bu şey 10 dakika kala yemeği hazırlayabilecek olmanın mutluluğu. Başka bir şey olamaz. Hanımlar, madem şimdi mutfaktayız, ben size çalışan bir kadın olarak böyle pratik tarifler veriyorum. Kendimce tabii ki. Şimdi sizlerden de öneri istiyorum. Yani kaldı şurada Ramazan'ın bitmesine Allah'ın izniyle bir hafta. Şu son bir haftanın içerisinden de alnımızın akıyla çıkalım inşallah. Önerileri yazın. Aslında sadece Ramazan'da değil, özellikle benim gibi çalışan kadınlar için yemek yapmak çok büyük problem. Ya inanın ben mutfağı seven biri olmama rağmen mutfaktan bıktım. Niye biliyor musunuz? Yemek yapmaktan artık neredeyse gına geldi yani. Olay ne biliyor musunuz? Şurada şu ocağın başında olmak değil. Olay kesinlikle yemeğin adını koymak. Çünkü yemeğin adını koyduktan sonra...
Şimdi tam 10 dakika kaldı, acele etme. Tamam.
Gerçekten mi?
Ne oldu ki?
Sen bana 10 dakika var dediğinde 15 dakika mı vardı?
Aşkım zaten niye
Benim sana yaptığım taktiği yaptın bana.
Biz Barış'la bir yere gideceğimiz zaman hastane vesaire böyle randevulu bir yere ben yarım saat önceden söylüyorum. Mesela randevumuz 1.30'daysa ben Barış'a 1'de diyorum. Ben beklemeyi de bekletmeyi de hiç sevmem ve İstanbul'da yaşıyoruz sonuçta. Trafik vesaire. O yüzden her zaman yarım saat erken söylerim. Şimdi benim ona uyguladığım taktiği uygulamış bana. Neyse ne diyorduk? Olay yemeğin adını koyana kadar. Yemeğin adını koyduktan sonra bir şekilde devamı geliyor. Geçen bir müşterim anlattı. Çok yakın bir komşusu varmış. Yaşı da benden yaşça büyük. İzliyorsa buradan sevgilerimi yolluyorum ona. Neyse işte bir tane komşusu varmış böyle yıllardır. Bu arada erişteyi süzeceğiz. İşte bir yere mi ne gideceklermiş. Neyse bir gün önceden de konuşmuşlar yemeklerimizi yapıp çıkalım falan diye. Neyse Ahmet abi demiş ki işte biraz geç çıkalım. Ben daha yemeklerimi yapmadım. Bir saat erteleyelim. Kapısına gitmiş. Sonra demiş ki gel gel bak demiş, ben yemeklerimi yaptım. Gel bak demiş. Ondan sonra da demiş ki ya niye geleyim? Niye bana yemeklerini gösteriyorsun? Tamam hani ben eve gideyim işlem halledeyim. Yok yok gel demiş. Allah Allah demiş. Bu niye bana yemeklerini gösteriyor falan. Neyse gelmiş mutfağa. 4 tane tencere varmış ocakta. Tencereleri demiş aç kapaklarını bak ne yemek <laughs> yaptım. Tencerelerin kapaklarını açmış. Hiçbirinde yemek yok. O demiş ki bu ne demiş, yemekler nerede? O da demiş ki yemeklerin adını koyduktan sonra yemekleri oldu bil. Aynen bu da o hesap. O bana anlattığında bu hikaye çok hoşuma gitmişti açıkçası. Çünkü benim için de öyle. Yemeğin adını koydum mu ben o yemeği olmuş bitmiş sayıyorum. Hemen eriştemi süzüyorum. Çok sıcak ve bendeki cesaret nasıl tutuyorum? Sizler yapıyor musunuz bilmiyorum ama ben yarım su bardağı olacak kadar soğuk suyu anında döküyorum. Bu annemden bana alışkanlık. Bazen de hiç yapmıyorum. Şimdi kıymam da kavruldu. Ne yapıyorum? Tuzumu ekliyorum. Bir tık karabiberimi koyuyorum. Biraz pul biber. Biraz da kimyon koyacağım. Bu şekilde bir iki dakika daha kavuracağım. Sonra eriştelerimi ekleyeceğim ve masamı kurmaya hemen koşacağım. Daha da yapılacak bir şey kalmadı diyecektim ki aklıma geldi ve ben bunu nasıl unuttum? Nugget kızartacağız arkadaşlar. Vallahi unutuyorduk. Tamam, ısınsın. Hemen nuggetlarımı da alayım. İftardan sonra görüşürüz. Dev gibi bir mutfak bulaşığı beni bekliyor. %50'sini hallettim sayılır. Hemen bir Nescafe yapacağım. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türk kahvesi yapamıyorum. Kahve makinem bozuldu. Bu arada yemeği yedik. Onu söyleyeyim. Gitti. Kırmızı ışık yanıyor taktığımda. Yarın Barış servise götürecek. İlk önce bu akşam adrese bakacağız nerede diye. Kızmayın bana, tamam mı? Plastik bardak kullanıyorum diye lütfen. O kadar yorgunum ki.
Hemen şu mutfağı toplamak istiyorum. Ocağımı falan silmek istiyorum. Ondan sonra da bir daha yarına kadar mutfağa adım dahi atmak istemiyorum. 2 gün böyle natürel takıldım. Bu hali bile çok güzel. Ay odaklamıyor. Heh, odakladım. Motifleri hatırlıyorsunuz, mağazada göstermiştim. Yarın bu vlogdan ayrı olarak o çantanın nasıl yapıldığı ile ilgili video çekeceğim biliyorsunuz ki. O yüzden iplerime uygun bir renk seçmek istiyorum. Bakalım neler var. Ay anneciğim, sen de mi geldin? Anneye yardım mı edeceksin? Şimdi bakalım bakalım bakalım. Burayı da temizlemem lazım ya. Şöyle bir renk var ama bunun da ahı gitmiş vahı kalmış, bakın. Ne halde. Hafta sonu buraya bir el atalım. Aslında lila bir şey istiyorum. Lila ojem vardı benim. Ya burada bir şey bulabilmek imkansız gerçi. Ya şunları çok seviyorum. Çok güzel. Ama çok zor çıkıyor. Bunları süreceğim zaman şey yapacağım. Alta bir kat parlatıcı sürüp üzerine bunu süreceğim. Belki o zaman kolay çıkabilir. Ama şu an riske atmayacağım bunu. Şunu biraz çalkalamam gerekiyor sanırım. Bunu tırnak etlerime süreceğim. Çok kuruyor çünkü. Mat morumuz var. Ay bu renk de çok güzel. Bakın bu da olabilir. Çok uyuyor motiflerime. Aa bu da çok güzel. Bu da olur. Evet, zaten bu tonlarda istiyordum. Bunlardan birini sürebilirim. Bir de şu ve şu çok güzel ama cesaret edemiyorum. Ya çıkmazsa diye. Aslında şu da çok güzel. Bir tane daha vardı. Nerede o? Heh, buldum. Evet, bir de bu. Ne diyorsunuz? Bakın üstüme de bir şey dökülmüş. Muhtemelen yoğurt. Neyse. Şimdi ya duman yapma. Morları eliyorum arkadaşlar. Canım çok şu tonları istedi. Şunu mu sürsem şunu mu? Ya duman yapma. Sanırım bunu da süreceğim. Bilmiyorum. İlk önce bir şunları süreyim de. Ne yapıyorsun sen? Eşek herif. Ha? Sana göre bir şey yok burada. Sen git Dido gelsin. Bu arada bu hayatta tripodla sınanıyorum. Tripodum yine kayıp. Dev gibi bir tripodum. Ve bir tane de şöyle ahtapot olan var ya elimde vlog çekerken gördüğünüz. O yok yani. Her yere baktım yok. Muhtemelen iş yerinde. O yüzden çok enteresan bir şekilde süreceğiz ojeyi. Şöyle falan sürmeyi planlıyorum. Ya da böyle tık tık sürüp sonra size göstereceğim. Neyse uf çok düşündüm ya. Ben şunları bir açayım. Of. Duman şunu babana versene. Bugün günlerden ne? <gasps> Barış çarşamba bugün.
Salı mı çarşamba mı?
Sence?
Bugün salı ya. Tamam. Yeni bir dizi başladı ya, izliyor musunuz bilmiyorum. Annenin Sırrıdır Çocuk. Ben çok sevdim, çok beğendim. Salıysa izleyecek bir şeyimiz yok. Aa, olmaz olur mu? Var, baba var. Ama biz tekrarını izliyoruz. Çünkü istediğimiz zaman durdurabiliyoruz ya, o yüzden. Bir de bu saatlerde benim işlerim oluyor. Bir oje süremedik ya. Zaten benim şu ortamda gösteriyorum. Bir şey yapabilmemin pek bir ihtimali yok. Kurul toplandı gördüğünüz gibi. Sizin de benim bir şey yapabilmem mümkün mü ya? Ha? Ya bir gelin yanıma seveyim, okşayayım desem yok. Asla, çok şımarıklar, yüz vermiyorlar. Ama Papo nasıl? Kuzum benim ya, yastık kedisi hemen göbeğini açar. Kuyruğuna dokun, göbeğinden sev, gıkı çıkmaz. Bakın şimdi.
Ya var ya, acayip bir şey yemin ediyorum.
Gel oğlum.
Bunları neyle yapıyorlar ya?
Ojeleri mi?
Nasıl sıkıyorlar ya?
Aşkım son iki ojemde de problem yaşamıştık ya. Hadi bunlar yine belki kurumuştur, bir şeydir. Yeni değiller olabilir de.
Ah!
Dido gel seveyim anne.
Bütün gücümü veriyorum.
<laughs> Nefret ediyor benden.
Ah!
Gel seveyim kızım. Açtın mı? Kralsın. Teşekkür ederim. Evliliğin güzel yanlarından biri. Açamadığınız ojeler açılıyor. Kamera çok sakat bir yerde. Duman tam yanında pusuda. Neyse haydi bakalım bismillah. Şöyle süreceğim. Evet. Bu arada bunu seçtim. Bakalım ilk önce oje sağlıklı mı? Sürülebilir mi? Aa, evet gayet sürülebilir. Gayet güzel. Başlayalım. Şimdi şuna öyle akrobatik şekilde süremeyeceğim. Açım uygun olmayacak. Aa, yiyeceğim. Çok tatlı. Çok güzel. Durum bu şekilde. Niye kıyaslıyorsam. Yalnız arkadaşlar ben size öyle süreceğim dedim görebilin diye de şöyle sürmem de çok zor ha. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben bunları pıt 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 süreyim hemen. Ondan sonra göstereyim size, olur mu? Hadi şimdi hızlı bir şekilde sürelim.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing
Denenenım.
Nasıl? Ben bayıldım. Çok sevdim. Ya çok güzel oldu. İyi ki bu rengi sürmüşüm. Yarın iş çıkışı hemen Rossmann'a gidiyorum. Neyi fark ettim? Milyonlarca ojemin içerisinde lila yok. Bundan vazgeçtim. Neden biliyor musunuz? Bir, hala korkuyorum. Nasıl çıkarırım, uğraşamam diye. İki, parlatıcı sürmedim. Bunun üzerine bir kat parlatıcı sürebilirim ama çok kalın olur. Üzerine sonra bir de bu gelecek. Üç, örgü örerken bu örgüme takılır. İpime takılır. Sonuç olarak böyle kalacak işte. Ben çok beğendim. Zaten nail art da seven bir insan değilim. Böyle dümdüz gayet tadında oldu. Efendim artık videomuzun sonuna geldik. Hepinizi kocaman öpüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada örgü videomu da izlemeyi unutmayın. Artı yaptıktan sonra fotoğraflarınızı da benimle paylaşın. Bay bay.